Selamun aleyküm kardeşim. Bu videoyu açtıysan belki gecenin bir yarısı gözlerin dolu. Belki kalbinde bir acı var, kimseye anlatamadığın. Ya da sadece içinden gelen bir boşluk hissiyle buradasın. O zaman bu video tam sana. Çünkü belki de bu video Allah'ın sana gönderdiği bir cevap. Lütfen videoyu sonuna kadar dinle. Çünkü her kelimesi seni iyileştirmek için burada. Evet, belki şu anda bir çığlık atmadan ağlıyorsun. Herkes uyurken sen Rabbine bakıyorsun. Ama bil ki senin sessizliğini Allah duyuyor. Şimdi kendine bir sor. Ben neden bu haldeyim? Neden hep ben? İşte tam o anda Allah sana şöyle der. Ben kulumun kalbini kırmak için değil, ona dönüş yolunu açmak için sıkıntı veririm. Belki de bu sıkıntı seni tekrar kendine ve Rabbine döndürmek içindir. Gece ağlamak. Gündüz sustuklarını, kimseye anlatamadıklarını yastığa dökmek. Rabbimiz buyurur. Bana dua edin, kabul edeyim. Mü'min altmış. Ama bazen dua bile edemez hale geliyoruz, değil mi? Sadece bakıyoruz tavana. İçimizden geçenleri toparlayamıyoruz. İşte o zaman bile Allah senin kalbindeki niyeti biliyor. Dile dökemediğin dualar bile rahmet kapısını çalıyor. Kimse anlamıyor diyorsun ya. O kimsenin anlamadığını Allah en ince detayına kadar biliyor. Çünkü o diyor ki, ben size şah damarınızdan daha yakınım. Kaf on altı. Yani gözünden düşen her damla yaş onun katında kıymetli. Kardeşim, bak lütfen hemen çıkma bu videodan. Birazdan sana gece huzurla uyuman için çok etkili bir dua vereceğim. Hem de sahih bir kaynakla. Ama önce sana bir şey anlatmam lazım. Bazen Rabbimiz bizim yükselmemizi ister. Ama yükselebilmek için önce diz çökmemiz gerekir. Gözyaşı bazen temizliktir. Allah seni temizlemek, yükseltmek ve daha güçlü yapmak istiyor olabilir. Düşmekten korkma. Çünkü Allah'ın rahmeti düştüğün yerden bile seni kaldıracak kadar büyüktür. Şimdi derin bir nefes al. Ellerini açmasan da olur. Kalbinden geçir yeter. Ve şunu içinden tekrarla. Allah'ım, ben yorgunum. Dayanamıyorum. Ama sen dayanamayacağım hiçbir yükü vermezsin biliyorum. Kalbimi ferahlat. Beni kendine yakınlaştır. Beni bırakma. Unutma kardeşim. Kalbin kırıldıysa o kalbi en iyi tamir eden Allah'tır. O seni unutmaz. Ama sen bazen kendini unutuyorsun. Bu videoyu izliyorsan bu tesadüf değil. Allah sana bir mesaj veriyor olabilir. Ben buradayım kulum. Sen yeter ki benden uzaklaşma.
Eğer bu videoda bir şey kalbine dokunduysa,
Bunu yalnızca izleme, paylaş. Çünkü belki seninle birlikte bir başka kalp daha iyileşecek. Ve unutma, gece gözyaşı dökeni Allah sabahında sarar. Sabret, dua et, güven. Çünkü Allah seni çok seviyor.